MC Tatlı Dünyası'ndan dalgona şekeri. İlk olarak yanmaz yapışmaz ufak bir tencerenin içine 4 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Ve kısık ateşte ara ara karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. 4 yemek kaşığı şekerle 4 adet dalgona şekeri çıkıyor. Siz kişi sayısına göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Diziyi biliyorsanız bir iğne yardımıyla kenarını çizerek veya iğneyi batırarak orta kısmını kırmadan kenarlarından ayırmaya çalışacağız. Şeker eridikten sonra karameli çok fazla yakmadan sadece rengi döndükten sonra içerisine çay kaşığı ucuyla karbonat ekleyelim. Karbonat miktarı oldukça önemli. Fazla karbonat eklendiğinde çok fazla köpürür ve istediğimiz kıvamı yakalayamayız. Bu şekilde birazcık karıştırdıktan sonra hemen ocaktan alalım. Çabuk yanan bir ürün olduğu için çok dikkatli olmalıyız. Ocaktan aldıktan sonra üzerinden kalkması kolay olduğu için silikon silpatın üzerine olabildiğince yuvarlak şekilde dökelim. Yağlı kağıt üzerine de dökebilirsiniz. İsterseniz üzerini bir bardağın alt kısmıyla düzeltebilirsiniz. Ardından çay bardağıyla şekil çizelim. Bardağın sonuncuda gördüğünüz gibi bastırıp kaldırırsanız daha güzel şekil alır. Bardağı üzerinde bekletince çıkması daha zor oluyor. Biliyorsunuz ki dizide yuvarlak, üçgen, kare, yıldız ve şemsiye şekli var. Ben sadece yuvarlak şeklini yaptım. Siz diğer şekilleri de yapabilirsiniz. Birkaç dakika beklettikten sonra dalgona şekerimiz hazır. Şimdi biz de yaptığımız dalgona şekerleriyle ablamla bu oyunu oynayacağız. Bakalım hangimiz hayatta kalacak? Ablam yenilgiyi kabullenmese de gördüğünüz gibi ortadaki yuvarlağı kırmadan ilk çıkaran ben oldum. Ablam da geç de olsa hayatta kalmayı başardı. Çok şükür bugün de ölmedik. Biz oynarken çok eğlendik. Sizlere de bu oyunu oynamanızı tavsiye ederiz. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.